Çalışıyoruz sadece. Burada da bir makinemiz var. Ürün yemek çıkartıyoruz. Devam ediyor. Her türlü makinemiz, cihazımız var içerisinde. Buradan başlıyoruz. Bir tane öğrencilerimizi her Özellikle öğrencilerimiz ve diğerleri dahil olmak üzere dört yüz lira civarında şu anda maaş alıyor.
Kadar şeyini
Her yere var. Yani, yani o kapsam
Soru soruyor. Yani şimdi hani sipariş verildi. Yani okula kadar götürme, gönderme olayı var mı yoksa kendimiz?
günlük yevmiye hesabını
Öğrencilere e, piyasanın talep ettiği ara elemanda nitelik kazandırarak e, piyasanın iş gücü e, gereksinimini karşılamak. E, yaklaşık on bine yakın bir rol ekmek eğitim öğretim hizmetleri kapsamında on bine yakın bir öğret-, ekmek üretmek kapasitesinin olduğu söylendi. E, tabii bu ekmek çok gördüğümüz kadarıyla kaliteli e, ve e, besleyici, tüm e, Tarım Bakanlığı'nın istemiş olduğu gıda hazırlamayla ilgili standartlara da uygun. Taşımalı eğitim kapsamında e, özellikle bizim biraz daha dağ köylerimizdeki e, öğrencilerimizin yemek ihtiyacını da yine okulumuz karşılıyor. Öncelikli olarak buralardaki kendi taşımalı eğitim kapsamındaki e, öğrencilerimize vereceğiz. E, burada da e, çocukların tabii birinci amacımız burada e, eğitim amaçlı olarak çocuklarımızın bu işi yerinde görerek, bilerek e, öğrenmesi.
Şu anda yemekliklerini yapıyorlar.
Üst üste koymak sıkıntı olmaz bunlar. Üstlerinin kapakları var. Kapakları var ya üstlerinin.
Ailemize de yardım için buraya geldik çalışmaya. İş hayatına atılmak istedim. Bazı hayallerim var, iş kurmak gibi, restoran gibi. Çünkü ailemiz aşçılık var, garson var olduğu için restoran filan otel e, kurmayı düşünüyorum. Onun için aşçılığı düşündüm. Buraya geldim, çalışıyorum işte, yardım filan. Evimizde de yemek yapıyorum. Önemli bir şey. Anneme yardım ediyorum.
Mutfak dalı alanında okuyorum. Ee, ilerleyen zamanlarda kendi dükkanım, ekmek fırın olarak düşünüyorum, açmayı düşünüyorum. Ee, buradaki ekmek fırın, okulumuzda ekmek fırın açılması hem bize altın bilezik. Buradan çıktıktan sonra ekmek fırınımda kendimi geliştirip yanımda e, çırak olarak birilerine de öğretmeyi düşünüyorum. Günlük burada on bin ekmek üretiliyor.
Ee, Okulumuz günde on bin tane ekmek üretiyor. Bunun yanı sıra da üniversiteler ve liselere olarak yemekhane yemekleri üretip gönderiyoruz. Yani hem üniversite düzeyli okulu okuyoruz hem de insanlara faydalı olmak. Ee, etlerin nasıl yapıldığını, ne, nasıl, nerede kullanılacağını, hani hangi sosun neye yakışacağını ve temelden başlayıp ilerletiyoruz. Yani gastronomiye doğru adımlar atarak okulumuz bize böyle şeyler öğretiyor. Hedefim üniversiteyi okumak, gastronomi olarak okuyacağım.
Şimdi arkadaşlar bugünkü dersimizde yumurtaların besin değerinden bahsediyoruz. Yumurtayı biliyorsunuz örnek proteindir. Proteinlerden bahsettiğim